Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Adobe Photoshop CS5 ile göz renginin değiştirilmesini işleyeceğiz. Öncelikle yeni bir göz resmimizi açıyoruz. Öncelikle göz bebeğimizin etrafını seçmemiz gerekecek. Bunları seçme araçlarından herhangi biriyle yapabiliriz. Ben Magnetic Lasso Tool'u kullanacağım. Şu şekilde göz bebeğinin etrafını seçiyoruz. Şu şekilde. Daha sonra Image, Adjustment, Hue, Saturation seçeneği ile seçeneğini seçtikten sonra Colorize seçeneğini seçiyoruz ve göz bebeğimizi istediğimiz renklerde renklendirebiliyoruz. Ben Kazım Aslan. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.